Osmaniye İl Jandarma Komutanlığı temsili askerlik töreni için görüş emirlerinize hazırdır Sayın Valim.
Çok teşekkür ederim.
Sağ ol.
Jandarma Genel Komutanlığı'nın emri doğrultusunda Osmaniye İl Jandarma Komutanlığı'nca yedi bin yüz yetmiş dokuz sayılı Askerlik Kanunu kapsamında silah altına alınmaları mümkün olmayan vatandaşlarımıza yönelik olarak icra edilen bir günlük temsili askerlik uygulamasının yemin töreni programına hoş geldiniz. Osmaniye İl Jandarma Komutanlığı'nca uygulanan bir günlük temsili askerlik uygulamasına Osmaniye İl Merkezi ve ilçelerinden toplam otuz sekiz vatandaşımız katılmıştır.
Barışta ve savaşta. Barışta ve savaşta. Karada. Karada. Denizde ve havada. Denizde ve havada. Her zaman ve her yerde. Her zaman ve her yerde. Cumhuriyet ve vazife uğrunda. Cumhuriyet ve vazife uğrunda. Seve seve hayatımı feda edeceğime. Seve seve hayatımı feda edeceğime. Namusum üzerine. Namusum üzerine. And içerim. And içerim. Selam. Dur.
Korkuya tükemeyiz. Bir tane evrene. Uyanık Türk'üne. Baştan öğrenleri. Hazır.
Daima hazır.
Bir.
Komando.
Bir.
Komando.
Olmazsın.
Ya.
Olmazsın.
Ya.
Komandolar.
Allah.
Komandolar.
Allah.
Allah. Tümü korusun.
Bizler de her Türk vatandaşı gibi askerlik görevini kanunların öngördüğü süre kadar yapmak ve kanımızın son damlasına kadar bu vatana hizmet etmek isterdik. Ancak takdir ilahi budur ki vücudumuzdaki çeşitli engeller nedeniyle bu onurlu ve şerefli görevi bir gün gibi kısa bir süreyle yapmak nasip oldu. Temsili askerlik uygulaması ile askerlik yapma özlemi çeken ancak durumları nedeniyle askerlik yapmayan arkadaşlarımı ve beni onurlandırdınız, gururlandırdınız. Bu şerefli üniformayı bir gün dahi giymek, içilen bu kutsal anda bütün kalbimize ortak olmak bizler için kazanılan en büyük şeref ve bundan sonraki hayatımızda anlatabileceğimiz en güzel anı olmuştur. Şahsım ve benimle askerlik yapan diğer arkadaşlarım adına içten ve samimi duygularımla teşekkür ederim. Bu vesileyle bugün yemin ederek şerefli bir ferdi olduğumuz Jandarma Teşkilatımızın da yüz seksen üçüncü kuruluş yıl dönümü şahsım ve diğer arkadaşlarım adına kutluyor. Sizlere en içten duygularımla sağ olun demek istiyorum. Arz ederim.
Bugün Jandarma Genel Komutanlığı'nın emirleri doğrultusunda engelli vatandaşlarımıza yönelik olarak icra edilen iki bin yirmi iki yılı bir günlük temsili askerlik yemin törenine katılarak bizleri onurlandırdınız. Sizleri kışlamızda Osmaniye İl Jandarma Komutanlığı'nda görmenin mutluluğu içerisindeyiz. Şahsım ve Osmaniye İl Jandarma Komutanı personeli adına şükranlarımı sunarım. Sevgili Mehmetçikler, askerlik her Türk gencinin yapması gereken kutsal bir görevdir. Sizler bu üniforma ile ettiğiniz kutsal askerlik yeminiyle tam bir asker oldunuz. Bugün sizlere kısa da olsa kutsal askerlik görevini yapmanın gurur ve onurunu yaşatmaktan ve şanlı Türk ordusunun şerefli birer neferi olarak sizleri aramızda görmekten dolayı mutluluk duyuyoruz. Değerli aileler, bugün kutsal askerlik hizmetini yerine getiren evlatlarınızın gözlerindeki parıltıyı büyük bir memnuniyetle gözlemliyorum ve bunun haklı gururunu yaşıyorsunuz. Bu gençlerimizin kendilerine vatan savunmasında bir görev düştüğünde diğer askerlerinden de geri kalmayacak şekilde verilecek her türlü görevi en iyi şekilde yerine getireceklerine olan güvenim tamdır. Bu tören vesilesiyle aziz şehitlerimizi ve kahraman gazilerimizi bir kez daha minnet ve şükranla anıyoruz. Hepinize saygılar sunuyorum.
Bugün yemin töreninizde beraber olmaktan duyduğum mutluluğu belirtir. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sizler her Türk asker doğar, asker ölür sözünün hakkını veren, engelleri kaldıran kahraman komandolarsınız. Sizlerin kahramanlıklarına inanıyor ve bu bir günde olsa vatan görevini yapmanızdan dolayı sizleri yürekten kutluyorum. İyi ki varsınız. Sizlerle beraber olduğumuz için çok mutluyuz. Bugünü hazırlayan, böyle güzel bir programı yapan İl Jandarma Komutanımıza, İl Jandarmamıza çok teşekkür ediyorum. Bu vesileyle vatan için bu topraklarda bayrağımızı dalgalandırdıkları için, ezanlarımızı susturmadıkları için bütün şehitlerimizi, gazilerimizi saygıyla, minnetle anıyorum. Şehitlerimizin Allah mekanlarını cennet eylesin. Hayatta olan gazilerimize sağlıklı, hayırlı, uzun ömürler diliyor. Hepinizi bir kez daha saygıyla selamlıyorum. Terhisiniz hayırlı olsun. Hayırlı tezkereler. Kahraman komandolar.
Tezkereler diliyorum.
Tebrik ediyorum, kutluyorum. Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum. Kutluyorum sizi.
Sayın Valim, tören sona ermiştir. Arz ederim.
Teşekkür ederiz.
Sağ ol.